Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Büyük finale az bir zaman kala kırmızı ve mavi takımda yarışan yarışmacılar eleme potasına girmemek için kıyasıya mücadele ediyor. Haftanın beş günü ekranlarda yer alan MasterChef Hamza ile ilgili ortaya atılan bir iddia seyircinin kafasını karıştırdı. Hamza, ne yaptın sen böyle? Hamza Mercimek'in papağanına işkence yaparak öldüren eski yarışmacı Murat Özdemir ile önceden arkadaş olduğu öğrenildi. Hatta Hamza'nın Murat Özdemir'in sponsorluğunu yaptığı öne sürüldü. Bunlar da yetmezmiş gibi bir de o detay ortaya çıktı. O detay ise Hamza Mercimek'le ilgili ilginç bir video sosyal medyada dolanmaya başladı. Bu videoda Murat Özdemir ve Hamza Mercimek bir masada birlikte samimi bir şekilde yemek yiyor. Özdemir, MasterChef Hamza'ya övgüler yağdırıyor. Ortaya çıkan bu video sonrası Acun Ilıcalı'nın Hamza'nın fişini çekeceği söyleniyor. Hamza Mercimek konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Bakalım Hamza yarışmaya veda edecek mi? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.